Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Gelen var. Üst tokilere.
Var var.
Üst tokiler var. Bir de sol ikizler mi? Nereye gidiyor lan o?
Solda biri var da. Aynı ikizler. Ay bir ekip daha geliyor.
Ya headshot gidiyoruz. Yeni inmiş adam nasıl ölmüyor, düşmüyor?
Aynen sol.
Ben anlamıyorum abi.
Düşmedi mi? Düşmesi lazım. Nasıl düşmüyor? Bak bir de DP.
Headshot gidiyor. DP ile headshot gidiyor.
Ona var ya teke yapışması lazım.
Nasıl saçma bir şey lan?
Ben de Nasıl düşmedin ya? Aa, adam beni çatıda izliyor lan.
Biri
Adam burada. Kaçacak büyük ihtimal sağ tarafa doğru.
Marked a location.
Bu sefer öldüğünden şansın yok.
Ben bir şansımı deniyorum moruk.
Yukarıda bir kişi var.
Aha duydum.
Şurada bir kişi var.
Marked a location.
Oy! 500 kişi.
Şuradan dalsam mı acaba lan içeriye? Oyun.
Kaçtı ya.
Hira ölüyordu.
Basıyor.
Arkadaşı çatılı tokiler.
Ananı çatıda da ya. Hop baba kaçtı. Fırat Reis arka tarafa süründü Hira. Diğer eve süründü.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Senin çatına bakıyorum şu anda. Çatılı Toki'de adam var. Ona şey yapıyorum.
Ben senin yerine geldim.
Heh. Bu salağa bayıldım.
Ozcin mi?
Bak bu ses vermiyor.
Adam mı var?
Bomba atıyor lan.
Bomba attı biri.
Tam burada, burada. Çatılıda.
O attı. Evin içi arkasında mı?
Mark. Şurası şurası.
Marked a location.
İki kişiler orada.
Araba patladı da.
Aha vallahi onu da vurdum. İki kişi, bir kişi daha var.
Killer geldi mi?
Onu da aldım.
Bomba atan ne oldu?
Ay neler yapıyorum ben?
Beyler buradaki kaldı. Helikoptere binip kaçacak.
Murat abi son bir.
Tam burada, burada.
Murat abi son bir.
Oğlum.
Burada adam var.
Emo vurman lazım.
Ya bana bakıyor.
Bot.
Bot mu?
Ya da vurma, bekle bana bırak.
Ayşe o bot. Eve bak Ayşe, evde adam var evde.
Ay aklım çıktı ya.
Abi aşağı kaçıyor. Şurada
Watch out!
Ödüm koptu yemin ederim.
Murat abi şurada.
Emo adamını mı kaldırıyor bu?
Abi kaçtı aşağı kaçtı. Soldan soldan.
Oğlum adamını kaldırıyor Emo.
Önünde olması lazım. Solunda bir yerde olması lazım.
Emo molotof attı lan ya.
Aa mantar da var. Mantar da var.
Ay, aynen mantar da var, mantar var.
Emo bana destek vermen lazım.
Hadi saklanıyor. Buraya gelir misiniz?
Bekle.
Gelemiyoruz. 3 kişi var. Hepsini kaldırdı Emo bu ya. Allah kahretmesin.
Ne ara kaldırdı?
Nereyle çatışıyorsunuz lan?
Hepsini kaldırdı Emo. Hepsini.
Evin üstüne kaçıyor. Evin üstünde bekle.
Burada bozlarla kapışıyoruz.
Anlamadım.
Watch out!
Atla Muro.
Altta bot var herhalde.
Emo bunlar gerçek oyuncu, dikkat et.
Yo bot değil.
Ya bota bak ya.
Baygın olması lazım. Son bir kaldı.
Harikasın oğlum, süpersin.
Tamam. Bitti abi, bitti bitti.
Aferin lan Emo. Helal lan sana.
Hepsi bitti. Hepsi bitti.
Çok iyisin.
RPG çekmem lazım.
Buradaki duruyor değil mi? Arkadan kaçmış olabilir mi?
Duruyor adam. Yok yok. Nefes almıyor nefes.
Ben bizimkileri oynuyorum Emo.
6x var gel. 6x var bulutta, dış lootta.
Versene.
Şeyi çalışıyor. Teleferik.
Dış lootta, şu dış, şu dış.
Kaçtı mı lan yoksa? Aa kaçmış lan.
RPG aldım ben. 8x yer attım.
I got supplies.
5 el aldı bayağı var.
Oy.
Oy çok kastı.
Sıkma
Öyle dedik de.
Ay yanlışlıkla sıktım.
sıkma lo, sıkma lo. Sıkma lo. Adamlar nerede görebiliyor musunuz?
Duymamıştır, duymamıştır.
Az sonra gidiyor.
Market.
Aa, market market arası.
Bak market sıkmayacağım. Dur sıkmayacağım. Bilmiyor. Bilmiyor.
Arasına girdi.
Şu an biliyor.
Araba gibi bir şey var.
Takım şimdi nereye ineyim? Nereye oynayayım?
Dön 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 oyna oraya oyna. Nereye gidiyorsun?
Allah bilir.
Ben de.
La oyna la. La bizi kim alabilir?
Ya ben diyorum ki.
Ne oldu, yemedi mi?
Ben de araba izi gibi bir şey.
Benzin bastım bastım.
Al kiliseyi miliseyi al. Al kiliseyi.
Benzini ben bastım.
3 katlıya çıkacaklar zaten. Tamam. Al kilisenin tepesine.
En soldan oynuyorum.
Bir şey lazım.
Aa arkamız arkamız.
Aha arkamız lan arkamız. Ha
Nerede?
3 katlı.
nereden attı?
3 katlı attı.
Üç katlı mı?
3.
Nerede?
Oo 7 7 3 7.
Evet evet orada. Arkaya dikkat.
Ananı ben öldüm.
Abi kaç.
Ben öldüm. Ben ölüyorum.
Geri çık kilise.
Ben ölüyorum.
Uy bana attı.
Emo orayı darla, Emo orayı darla. Onu indirmemiz lazım.
Darlayacağım darlayacağım bekle.
At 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 at. Ya aşağı atacak o ya da orayı salacak. Kilise üstü, kilise üstü.
Help!
Yani
Emo nerede düştün?
Ben tutayım onu.
ben çatıdayım da.
Emo kilise üstü mü kilise altı mı?
Tutabilir miyim?
Nerede?
Abi göremiyorum ki.
Ciddiyim, bunu alamadım daha.
Birisi tarafından attı da bana.
Bu adamı alamadım.
Adamı vurdu mu?
Aa abi şurada.
Yok yok
Şuraya
Watch out!
yukarıda.
atsan var ya bacağına at bacağına at. Diren bacağına at.
Emo attım yemedi. Lan adam vurdum onu, vurdum vurdum.
Diren bacağına.
Help!
Buradaki adam nerede?
Vurdum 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 vurdum.
Burada adam yok.
Pencerenizdeydi. Pervazdaydı.
Murat abi tutuyorum.
Çektim onu.
Tamam.
Murat abi tutuyorum.
Ha, tamam.
3 katlı atladı aşağıya.
Pervazlı.
Sana geliyorum.
Ayşe bana gel, gel ama dikkatli gel. Çünkü bir tanesi kilisede. Bak adam şu pervazda
Geliyor
Watch out!
vursana.
abi geliyor. Ayşe abla cover geç.
Info vermesin Fırat Reis.
Bak burada burada Ayşe abla burada
Watch out!
Ya
burada.
Watch out!
Gel gel bebeğim
tutamıyorum.
Vuracak vuracak.
gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Adam arkanda.
Burada.
Watch out!
Murat abi 3 katlı var. 3 katlı var.
Burası çocuğu 3 katlı da salvosu var.
Watch out!
Nerede?
Murat abi burada bizimkilere gidiyor. Burada.
Watch out!
Koy uca tamam. 3 katlı kaldı Murat abi.
Marked a location.
Tut.
Ben sizi tutayım dur.
Düşersin reis.
3 katlı kaldı.
Burayı...
Bunlara info veriyor ya.
Ya versene olur, sıkıntı yok.
Ben kaldırmaya gideceğim.
3 katlı kaldı.
Aynen aynen. Ayşo kaldırmaya gitsin sen oyna reis.
Arabaya benzin basmıştım ben. Murat abi gelemezsin.
Kitin yok mu? Kit bassana.
Sakın deneme. Sakın deneme. Sağ ol sağ
Ayşo sen bize bir can vermeye gitsene.
Sen git git.
Murat abi sen burada bekle kaçmasın.
Çakal evet salvosu var ama ortalıkta yok.
Ay düştüm ya. Şunun lootuna bakacağım.
Nasıl düştün?
Bakamadım lootuna.
Ha, o çakalın lootuna bakalım ha. Belki onda ekmek vardır.
O yüzden buraya geldim.
Adam mı var?
8 dürbün aldım.
Beyler burada adam olabilir.
Mavide. Adam adam.
Aa içeride içeride adam var.
İkisinde de var.
Buraya mı kaçtı bu?
Bence bu harbi mi?
Sol. İkisinde de var. İkisinde de. Üç katlıda da var. Biri baygın. Mavide de var.
Oğlum 58 demir.
Ayşe niye dalıyorsun?
Aşkım sen niye
Lan
Korktum,
daldın öyle?
vurdum da.
göremedim. Göremedim
Niye dalıyorsun ki?
Vurdum da.
ki yeşil kıyafet vardı.
Vurdum da çekti.
Ay ya.
Lan oğlum böyle düşmana mı vuruyorsunuz lan?
Bir anda önüme çıktı ya.
Ölüm timi Ayşe. <laughs>
Rakibimi izleyeceğim kanka.
Şöyle çakarsınız bana.
İzle moruk izle. Oo salvo da varmış. Güzel güzel.
Roza var ama bu adamda. Hiç alan mı oynayak?
Kovalasın. Tabii tabii alana geç.
Aa tank. Çin, Çinli biri. Boz Çin. Tuncay Sakara mı lan yoksa?
Their vehicle is smoking!
Ay bayılmadı.
Marked a
Farklı mı
Piç yedirdim.
location.
geziyorsunuz lan? Nasıl lan helikopter?
Benim harcama abi harcama.
Atladı zaten. Murat'ın sesi niye yok lan?
Allah.
Ulan dedim ki şu sulu bölgeleri oynayalım mı?
İki ekip var.
Sesim kapanmış.
Kalıpçıda salo var.
Hayır.
Al villayı.
Oy. Oha be Murat bu kadar da canın gitmez ya. La! Yedim ulan sizi. Oo beyler buraya birisi buggy bırak.
Ulan!
Aa çatı çatı.
Neyin çatı?
Marked a location.
Bir ama.
Adamın sadece kafasını gördüm ha.
Ahira.
Sadece.
Ya gene ağır abiler ya. Gene ağır abiler hep beni vuruyorlar.
O yüzden vereceğim de.
Aa, no, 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 no. Buraya şimdi deli gibi roket gelecek, izleyin. Bence en mantıklısı Fırat Reis gibi. Öne atılmak çünkü biz burada emo patates oluruz, ben sana söyleyeyim.
Bak kaldırma da var, abla çatısı da var.
Ya sol tarafa bir alabilsem var ya çok güzel oynarım. Kızı burada vurdum.
Marked a location.
Hira Hera mıdır? Hira mıdır? Ya çocuksun.
Abla çatısına dikkat edin.
Alanın ortasında.
Ay roket geldi.
Help!
Allah kahretmesin ya.
Ben de.
Emo burayı kurtarırsam güzel.
Çekmezse.
Vuramadı salak.
Abi girsene.
Emo içeriye giremem. İçeriye girersem roket atar.
O
Ulan şu iskeleyi alabiliyor muyum lan? İskeleyi alırsam hepsini alırım.
iskele sıkıntı.
Emo kendini gösterme de bana sıkmasın. Oğlum hayvan gibi şey yapmayın lan. Durun lan. Alo. Hepsi bize yöneldi.
Abi dikkat et de.
Şu iskeleyi bir alırsam var ya. Fırat Reis kime sıkıyor lan?
Köprünün orada kırmızı var ya. Tek kat. Oğlum ya. Mermi kalmadı.
İki kişi var.
Yemin ediyorum.
3 3.
Murat abi Biden yerde iki kişi var ha çatıda.
Oo, kilise çatı.
Kilise çatı güzel.
Kilise çatı diyorum ya. Abla çatı.
La oğlum siz beni duymuyorsunuz mu? Adam geldi. Ön evde. Sisin eve girdi. Önü.
Aa geldi.
Önündeki ev mi?
Evet evet yandaki sol.
Dönüyor.
Sisin olduğu yerde balkonda.
Şu abla çatısını vurmam lazım.
Alanda. Atladı.
Ya.
Şey sport atıyor. Arkadaşı.
İkiler.
Aa gördüm gördüm. Gördüm gördüm.
Murat abi sağını geçiyor.
Villa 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 şu villa.
Marked a location.
İki kişi. Allah kahretmesin. Oo.
Help!
Beni nereden vurdu lan bu?
Abi. Abi. Orada dur. Orada dur.
Tamam ben.
Emo, Emo adam
Orada dur. Orada dur.
Marked a location.
burada. Dürbün roketi yok. Bana gelebilirsen iyi. Ay adam burada burada Emo.
Marked a location.
Tamam onu da gördüm, onu da gördüm.
Ya çok kötü yerde kaldım ya. Keşke oynamasaydım. Emo kurtardın lan beni. Hadi aslanım benim. Helal lan Fırat Reis.
Tamam birini aldım.
Murat abi şey. Murat abi çekmedi.
Emo bekle aslanım. İçeri gireceğim. Burası boka sardı. İnanacak hiçbir yer kalmadı ya.
Ay helal beyler. Lan burada burada burada.
Bak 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 yanında Murat abi yanında. Yanında yanında.
Emo bana gelebilir misin? Şu köşede adam. Şu köşede, şu köşede.
Marked a location.
Buraya roket at gitsin.
Marked a location.
Vurdum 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 gel.
<laughs> Aşağılık herifler sizi.
Abi yukarıdakinde salvo vardı ha.
Helal lan size dayı.
Sal vardı aynen. Lan bir baktım Fırat
Beyler yukarıda adam var.
Marked a location.
abinin balkonda evinde. Adam.
Lan oğlum hepsi rush'a geldi lan. Çakal bayılttı. Birinci de gelemedi.
Beni görmedi.
İkinci de geldi.
Kapının arkasındayım burada. Beni
Ben bir vurdum iki S vurdum içeri kaçtı ondan sonra.
Vallahi orada biriniz düşseydi sıçmıştık. Şurada adam buradan
Marked a location.
Hello.
sıkıyor. Tank geldi beyler.
Hello sesi duydum. Tank mı? Salvoyu aldın mı? Emre orada yukarıda.
Dedi. Alacağım. Gidiyorum.
Tank mı?
Tanka bak. Kaç metre moruk?
Şu adamlardan benim kit almam lazım.
Tank kaçtı lan.
Selamünaleyküm gençler.
Aleyküm merhaba. Bu orijinali.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ne yapıyorsunuz ya?
Bu orijinali valla.
Beyler tepeye alalım mı?
Ben bugün yedim.
Baba.
Bugün kandırdılar beni.
Orijinal.
Beyler.
Aşkolar ne yapıyorsunuz be oğlum?
Ne yapıyorsunuz be oğlum o?
Ay
Tepe.
Adamların kilodunu yırtıyoruz abi.
ya.
Kilodum en sevdiğim.
Beyler herkeste salvo var. Tank önümde.
Alan içiz, alan içiz.
Vallahi nasıl oynayacak?
Ona göre.
Evet ya.
Murat abi gitme ya.
Yer iyi değil mi sence?
Tamam ben burayı tutuyorum.
Aa, Fırat Reis yardım edin.
Allah tepede. Tamam oynuyorum oynuyorum.
Yok yok sıkıntı yok.
Var burada.
Lan kaldırmada adam vardı. Şş, size bir şey soracağım.
Sıkıyorsan.
Aynen aynen.
Kaldırmadaki adam ne oldu? Emo sen burada kal ya.
Siz orayı tutun, orayı tutun.
Ben Fırat Reis'in yanına gidiyorum.
Tamam.
Adam önümde Muro.
Tamam ya da Fırat Reis orada tek kalsın.
Körfezli kaptanmış.
Körfezli.
Onun <clears throat> pardon. Çok özür dilerim.
Oynayacak mısın Jagger Reis?
Emo.
Kafam bir dünya mı denerim?
Emo sen arkayı tut sana zahmet. Ben Fırat Reis'in yanındayım.
Hmm, benim az bir işim vardı da.
Arka bende. Arka bende.
Muro önde yatan var ha.
Tabii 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 efendim. Başkan müsaade edersen tabii ki.
Allah Allah.
Seni temsil ederim ben
Fırat Reis soldan araba
Aynen.
her türlü.
Marked a location.
çıktı gidiyor.
Tank bakıyor ya. Dur.
Bana güven.
Ah be nasıl kaçtı bir anda.
Oo. Salvo gidene kadar oraya adam.
Takım arkalandık bu arada. Geldi geldi araba geldi. Headshot yedi.
Emre sana geliyor.
Canı sıfır headshot yedi.
Tank açı alıyor Murat. Tank evlere dön Murat, evlere dön.
Gelsin. Alan var.
Murat evlere dön.
Allah.
Aynen aynen.
Canına bak Fırat.
Şu an çok çok heyecanlandım şu an.
Allah. Ya şu tankçı bitirmemiz lazım
<laughs>
Uzakta.
ya.
Aa, vardı.
Tank uzakta bir şey yapamayız.
Körfezli Orostofol çocuğu.
Fırat Reis. Sol taraftan senin o ikizleri oynayıp bu malı alman lazım.
Ha Ünal burada.
Hı? Ne?
Ünal burada. Ha çevrim içi gördüm.
Valla. Şu ne oldu?
Bakayım.
Arkadaki dayılar ne oldu?
Tank tepeye aldı. Tank tepeye
İnmişler
Ünal sizi
aldı.
burada bizim.
izliyor.
Buradalar buradalar.
Marked a location.
Tamam ha.
Arkamızda da var araba.
Ünal.
Emre nerede bu adamlar?
Oğlum kaç tank var ya.
Aa gördüm gördüm kaçıyor kaçıyor.
Abi suların orada,
Buraya kaçtı.
Marked a
suların orada.
Bak infoladım.
location.
Anlamını satayım kafasına gitti.
Yes.
Lan şansa falan oraya attım. Adam <laughs> roketi koştu.
Rezon verdi. Fırat abi rezon verdi.
Çağlayan'ı mı vurdu?
He, kafasına yanlışlıkla kafasına gitti adamın.
Muro içeri gir Muro.
İçeri girin içeri. Ağrı kesiciye bir tokat attı bizimkiler.
Ay son 5 kişi.
Geber.
Efsaneydi.
Oo, Fırat kankimde 9 leş var.
Evet evet oynuyor.
Araba gidiyor. Nereye gidiyor? Tam şuraya gidiyor.
Marked a location.
Abi arkada bir kişi daha bıraktık.
Muro.
Çağlayan'ın yanında bir kişi daha vardı.
Şu evleri almamız lazım.
Marked a location.
Nereye?
Ön.
İşaretimdeki evi. Alan orada.
Tamam siz geçin oraya.
Atak.
Siz geçin oraya. Çünkü Çağlayan'ın orada. Aa bak Çağlayan'ın evinde adam.
Tank tepede. Tankı unutma.
Tank onlarla oynuyor zaten. Körfezli kaptan.
Gördüm.
Ben geçiyorum ya.
Fırat sağ tarafınıza dikkat edin. Adam var bir tane.
Tamam moruk. Başka çarem yok. Böyle gideceğim.
Allah geçmiş mi geçmedik mi bilmiyorum.
Yardıra yardıra gidiyoruz.
Başka. Aa koşuyor. Yere bu. Ay Fırat Reis sıfır canı var, bombacısı var.
Marked a location.
Tamam buraya sokmamam lazım.
Ay sıkıntı.
O buraya gelecek.
Beyler adam canı
Şu alan dışı ne yapıyor? Siyah beyaz kendi vurdu.
Kendini öldürdü siyah beyaz.
Aa lan açık alanda açık alanda.
Orada biri
Önünde önünde üst kattı. Muro.
var.
Uy, Fırat abi adamlar arkamızda.
Murat alana gir.
Watch out!
Alana gir. Tamam öldü.
Harikasın
Fırat
Harika, çok iyi
ya.
abi adamlar geldi Fırat abi.
Tuncay Sakarya senin ben.
Gördüm gördüm adamları.
Fırat
Fırat abi adam görüyor adam görüyor. Adam görüyor.
nerede?
Evet.
Info.
Şov yapacak. Fırat.
Geldiğimiz yer açık alanda açık alanda.
Hadi be nasıl düşmedi be Fırat?
Bilmiyorum moruk.
Ulan döndü Allahsız köpek nasıl düşmedi?
Fırat abi rezon yap. Rezon verdim. Rezon yap.
Beyler son iki. Bir Fırat'ın önünde vardı az önce.
Help!
Ay bir daha düştü.
Yapma.
Rezon yap rezon. Valla.
Murat darlasın orayı bir.
Alıyor alıyor. Sen darla orayı Fırat alıyor diye.
Murat abi bayılmaman lazım.
Bayılma ama bayılma ama bayılma.
Yerde kal.
Dönersen ben de.
Bu Murat oyuncu ya. Şu an Red Zone'un üstündesin kankim.
Evet ya.
Az sağ açabiliyor musun? Helal olsun.
Harika ben bastım.
Çok iyi. Reis Şener. Abi son bir.
Tankın orada, tankın orada.
Ay Fırat.
Düştüm. Tankın orada.
Çocuk.
Yukarıda Murat.
Tamamdır.
Sprey alırsın onu.
Gördüm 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 gördüm. Beni vuramaz ki. Beni vuramaz.
Tam şurada, tam şurada işaretimde bak.
Marked a location.
Yatıyor.
Ulan red zone'unuz yok değil mi beyler?
Görünüyor mu?
Yok bitti. Bak hala işaretimde Murat.
Fırat'ta olabilir bir tane daha.
Görebiliyorsan.
Fırat'ın dörtlüğü çek Emre.
Ben vuracağım bekle.
Niye çeksin oğlum? Lan niye bıraktın lan? Git git alana gir, alana git, alana git, alana Koş koş koş.
Abi Allah. Abi Alan alan.
Koş koş koş.
Eline silahla git. Taraya taraya gir.
Hadi bana da sprey atsana. Bana da sprey atsana. Bana da sprey atsana oğlum.
Helal lan.
Neden
Bana da sprey atsana. Oğlum torun.
Ne ara alan geldi?
Helal lan kardeşim.
We are number one.
Ben var ya ölecek sandım Murat'ı da. Neyse ki.
Aşkım sprey atmayı bilmiyor.
Ya hayırdır Murat'ın hiç öldüğünü gördün mü sen ya?
Bu adam. Tabii aşkım.
Biz bugün başladığımızdan beri hep win mi aldık?
Bu adam.
Ha, bir kere öldük.
Vallahi bugün güzel oynadık.
Hastasıyız dede.